Bu video 20 Nisan'da çekilmiştir, iyi seyirler.
Herkese selamlar dostlarım, ben Yunus Emre. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Uno etkinliğini oynayacağız. Yani bu videonun başlığı o arkadaşlar. <clears throat> Video fikri bulamadım. O yüzden Uno etkinliği oynayacağız. Uno mücadelesini ben işte bir 4-5 gün önce bitirdik biz abimle. Videosunu çekecektim ama yani yoğundum yani zaman da bulamadım, çekemedim. Kusura bakmayın. Ben de Chester yok. Chester aldım. Alacağım işte. Mesela bu aşamaya gelince buradan Chester seçip Uno Chester'da alacağım bu arada. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi Leon'u açmama az kalmış. Geçen Gizemli'den 500 kredi çıkardım. 3255 Leon'u da açarız zaten ya. Sonra burada bilmiyorum. Mr. P'yi falan açarım. Burada da Chester'ı açarım. Bakın Chester da burada. Uno etkinliği oynayacağız bugün dediğim gibi. Arkadaşlar bu arada ben kanalımın ismini değiştireceğim. İsmi kanalın arkadaşlar AQUERA BS olacak. Ben artık yani çoğu videom Brawl Stars olduğu için arkadaşlar burada gördüğünüz gibi AQUERA BS olacak ve ileride Brawl Stars Esports olmayı düşünüyorum. Yani bilmiyorum yani olabilir mi? Neyse. Şimdi Uno modunu seçelim. Uno görevlerimiz de var zaten. Şimdi bakın burada Bibi falan mükemmel oluyor da 1000 kupa onu düşürürüm falan, o yüzden Bibi almak istemiyorum. Bu arada bu Uno şeyini Uno Chester mücadelesini kim Uno Chester aldı, kim tamamladı? Tamamlayanlar bu videoya like atsın. Aga burada ne alırız biz? Primo falan olabilir bak. El Primo alabiliriz. Edgar Bibi mükemmel işte 1000 kupa ya. Hadi ilk elle şey alalım. Lumi alalım. Lumi de iyi burada. Tamam, ilk el Lumi alalım, başlayalım. Yine veriyi açtım ben. Ha, yakında yeni telefon alacağız artık, onunla videolar gelecek. Hatta size de gösteririm. Başlıyoruz. Karşıda Chester falan var. Şunu bir yenileyelim şunları ya. Şu adamlar attı ilkini ya. Abi ama tutmuyor ki bunlar ya. Abi bizim adamlar yok ki ya. Ya abi ya bizim adamlar çok kötü oldu, denk geldi. Ya iki kişi gittiler. Bir tane bile atamadılar ya. Bari atsalardı bir tane, tamam da. Çok konuşmayacağım arkadaşlar, oyuna odaklanacağım.
Oğlum bir tane atamadık ya. Böyle gitti zaten abi, çok kötü denk geliyor adamlarım ya. Gerçekten randomları siz de biliyorsunuz. Yani randomlar bitiriyor ya. Kanka sen onu atamazsın. Şöyle de alayım ben seni. Hadi atın ya. Bir tam güzel. 3 tane atmışız da. Adamlar 5 tane attı. Şunları şöyle götürelim. Ay buradan adam geliyor. Oğlum hep ben tutuyorum. Defans hep ben. Helal lan. Alıyoruz lan, alıyoruz. Defans hep ben tutuyorum ya. Adamlar tutmuyor ki adamlarım. Attım onu da. Gelin bakayım. Hop. İkiniz de pardon. Chester'ı dondurdum. Uno. Tamam. Kartal kartal. Çabuk çabuk çabuk. Ben adamları oyalayacağım burada. Şunu almam lazım. Ah be, alamadım. Gel kankam benim. Bitti. Oğlum acayip iyiydi lan. Vallahi bak güzel oynadık ha takım. Adamlar comeback yaptık yani. Bayağı iyi. Bak 6 killim var abi. Defansı full ben yaptım zaten. Adamlar, ben tek başıma işte adamlar geliyordu. Ben tek başımayım defansta, 2-3 tane kart atmaya çalıştılar. Hep ben tuttum. Onlar tutmasaydım bitmişti zaten. Destansı. 200 altın. Tamamdır. Güzel. Lumi'yi mi değiştirelim mi? Hadi bir el daha girelim Lum'la. Arkadaşlar gerçekten bak Uno Chester'ı alıp videoyu çekecektim ama yani şey yapamadım. İşte biraz karma karışıktı o zamanlar Frank. Leon El Primo. O yüzden çekemedim ya. Hiç kusura bakmayın. Neyse hadi oyunumuza odaklanalım. Boş ver şimdi onu. Şimdi şunların ikisini şöyle yapayım. İki tane tank gelmiş karşıya. El Primo'yu aldım. Bu maç kolay geçecek gibi geliyor da bilmiyorum. Seni kankam şöyle yapayım. Sen attın onu maalesef. Tamamdır. Frank'i aldım. Şöyle şuraya yollayalım şunları. Allah Allah Allah. Bizim adamlar iyi bak, ölmüyor. Hop şunu attım. Hop şunu da attım. Adamlar kötü oynuyor zaten. Kötü adamlar denk geldi. Çabuk çabuk kartları götür. Kartları götür. Şu ikiliyi de atarsak bitiyor zaten, ver. Adam geldi. Leon. Attım bunu da Uno. Sen de onu at. Güzel. Güzel, bu maç kolaydı. Adamlar hiç atamadı baksana. Ya, başarı ya. Toksik ama vallahi atasım yok şu an. Videodayız bize. Bak bu adamlar iyiydi. Bunlarla tekrar oynasak mı? Tamam, Surge'de oynayalım tekrar. Bu adamlar iyiydi bak. Yalan yok. Ama karşı takım kötüydü. Bu adamlar iyiydi ama karşı takım da kötüydü yani.
Mr. P Bull Chester geldi karşıya. Bak tank gelmesi iyi oluyor. Ben tankları oradan tarıyorum. Şey yapamıyorlar çok yani. Bana sıkamıyorlar. Öldürüyorum hemen. Tank gelmesi benim bir açımdan iyi. Mr. P'ye atamadı Mr. P. Tamam search. Bak iyi search. Burada. Tamam ben burayı tutuyorum. Aga bu team Draco ya Draco çok iyi oynayamıyor, yalan yok. Chester aldım. Abi ben full defans oynuyorum ya. Vallahi bak. Adam attı ya. Aldım. Atın onları. Draco at. Abi son anda şey yaptılar. Tuttular. Neyse attık zaten, sıkıntı değil. Chester. Nasıl yemedin onu? Abi kartlar nerede bizim? Yolla yolla kanka. Kanka yolla şunu bir tane. Alamadım şunu dur. At şunu, at at at. Şuralara fırlat şuralara. Heh. Bu üç kartı da atarsak güzel olacak. Donduram. Aa dondurdum. Abi dur ya, kartı geriye attım. Pardon. Kusura bakmayın. Çekil çekil. Ben de attım. Uno iki tane. Güzel. Hop hop hop. Tamam. Getir getir kartı getir. Adamlar geldi. Ver ver. Mesela at. Güzel. Hızlı hızlı iyi, iyi kapıyoruz bak. Şu an kaç dakika olmuş? 7 dakika. Bir iki el daha falan girer. Oha! Oğlum 7 kill 0 ölme. Güzel. İyi oynamışız bu maç. Surge'de bir el daha girilir bu arada. Girilir Surge'le. Surge iyi oynuyor. Ezan mı okunuyor? Aziz Allah. <clears throat> Karşıdaki adamlar sağlam. Arkadaşlar çok konuşmayacağım. Ezan okunuyor. Kusura bakmayın. Yani ne kusur oğlum, ezan okunuyor. Yani, çok konuşmayacağım. Oyuna odaklanıyorum. Bir de ezan okunuyor. O yüzden şimdi her şey yapmayın. Susarsam anlayın. <clears throat> Bir tane kart attık bu arada.
Bu maç kesin gitti ya, %100. Sıkıntı yok ama. Ya da bilmiyorum, alabilir miyiz? Alabiliriz de zor. Yok ya. Neyse. Uzaktan atladım. Ama iyi oynadık. <coughs> Luma'yı değiştirelim ya. Search kusura bakma, çıkmam lazım. Güzel rozetler verdi. Ne olsun? Ne olsun? Base yok ya. Az level. Doug alabiliriz. Clancy de alabiliriz. Clancy alayım. Ya da yok. Doug alacağım. Miko da iyiydi lan. Neyse, Doug alayım ben. Doug nerede? Doug nerede ya? Abi Doug'ı kaybettim. Başlayalım. <coughs> Bu son elimiz olabilir. Bir yerlere girer miyim bilmiyorum. Jesse Frank üstü var karşımızda. Ben çalda oynayacağım. Fazla. Abi ulti gelmedi ya. Ben ulti gelir diye daldım da üçlü kişiye vuracaktım. Tri yapacaktım da olmadı. Abi defansta niye hep ben oynuyorum ya? Çaktı ultiyi, atamadı. Abi ya. Sonunda gitti var ya. Şuradan şöyle bir hızlanma aldım. Attım. Şunu atarsak güzel olur ya. Vallahi. Hayır. Dibinde kaldı. Sen öl bakayım, onu at atama. Hop, çok iyi oynamak. Ya ölümsüzüz. <laughs> Ölmem oğlum, ben ölmem. Ölmem kardeşim, ben ölmem. Ama şimdi öleceğim. Galiba. Yok, ölmem oğlum, ben ölmem ölmem. <laughs> Adamlar var ya bir sövüyordur şu an. Oğlum ölmedim lan, ölümsüzüm ben. Şop. Hayır. <laughs> Yanlış yaptım. Neyse, sıkıntı yok.
Ulan 3 kart attık. İkisini ben attım zaten ya. Abi takım çok kötü. Abi çok kötü takım. Baksana ya, ne yapıyorum ben. Çok kötü takım. Aa, sonunda attı ya. Abi vallahi takım çok kötü. Atın ya. Colt güzel bir ulti. Ezan da bitti. Aziz Allah. Aziz Allah diyorum, la ilahe illallah. Hop şunu da ben attım. Uno. Gel kardeşim buraya. Hop hop. Of mükemmel. Mükemmel oynadım, mükemmel. Yolla kartı, yolla yolla yolla. At. At at. Bravo. Bitti. Bu video çok güzel oldu ya. Ama maçın da net bir. Abi adamları oynatmadım ki. 9 kilim var. Tabii ben alırım maçın adamı. Evet güzel, yine beğenildik. Bak bu video mükemmel oldu. Fıstık gibi oldu bu video. Güzel oynadık yani. Arkadaşlar burada da videomuzun sonuna gelelim. 13 dakika olmuş videomuz. Kaç maç girdik biz? Güzel oynadık ama. Bir tane kaybettik. 1, 2, 3, 4, 5. 5 maç girmişiz. 5 maçta 4'ünü yendik. Bir tanesini kaybettik. Evet 48.000 de olacağım. Az, az kaldı. Evet burada videomuzun sonuna geldik. Böyle videolar için like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ID'mi almak isteyenler alabilir. Yani işte kupa kasma falan yani. Kulübe de gelebilirsiniz. Şu an kendi kulübümü açmadım. İleride açmayı düşünüyorum. Kulübümüze de gelebilirsiniz diyeceğim de üye de olmuş. Neyse. Bu videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Hoşçakalın.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's